Grip, boğaz ağrısı, öksürük ve nefes alıp verişinizde sıkıntı yaşıyor, bir an önce geçmesini mi istiyorsunuz? Dededen toruna süregelen faydası ispatlanmış doğal üç farklı karışımı gelin birlikte hazırlayalım. İlk karışımımız sıvı tüketilmektedir. Çay bardağının yarısına kadar ılık su doldurun. İçerisine iki çay kaşığı bal ilave edin. Bal antibakteriyel özelliklere sahip olmasının yanı sıra birçok hastalığın tedavisi için kullanılır. Mucize bir şifa kaynağıdır. Zaten hadislerde de balın şifaları hakkında bilgiler verilmektedir. Yarım limonu kesin ve suyunu bardağa boşaltın. Limon güçlü bir antioksidandır. İçeriğindeki C vitamini sayesinde bağışıklık sistemini destekler, kan basıncını düşürmeye yardımcı olur, demir emilimini arttırır. İçerisine bir tatlı kaşığı kadar karabiber ekleyin. üç yaş üstü çocuklara verecekseniz buradaki gibi yarım çay kaşığı yeterlidir. Karabiber balgam sökücüdür ve öksürüğün geçmesini sağlar. Sindirim sisteminizin iyi çalışmasını sağlar. Toksinlerin vücuttan atılmasına yardımcı olur. Aynı zamanda enerji yakımını da arttırır. İkinci karışımımız bal zencefil macunu. Dünyanın birçok ülkesinde çok eskilerden beri bilinip kullanılmasına rağmen ülkemizde ancak son yıllarda yaygınlaşmaya başlamıştır. Bir tatlı kaşığı bal içerisine bir çay kaşığı zencefil tozu ekleyip macun kıvamına gelene kadar karıştırın. Bu karışımı beklemeden hemen tüketmeniz gerekir. Önce yarım çay bardağı ılık su içip ardından macunu daha rahat yutabilirsiniz. Sabah akşam ikişer çay kaşığı yeterli olacaktır. Bahsetmiş olduğum ürünlere alerjiniz var mı? Bunu mutlaka araştırıp tüketin. Tekrar iletmek isterim ki bu karışımlar takviye amaçlıdır. Doktor reçetesi niteliği taşımaz. Doktorunuza danışmadan tüketmeyin. Daha etkili bir karışım mı istiyorsunuz? Su bardağının dörtte üçüne ılık su doldurun. Bir tatlı kaşığı bal ekleyin. Bir çay kaşığı zencefil tozu ekleyin. Bir çay kaşığı zerdeçal ekleyin. Bir çay kaşığı kadar karabiber ekleyin. Yarım limonu kesin ve suyunu sıkın. Grip, boğaz ağrısı ve öksürük giderici bu karışım solunum yolu hastalıklarına iyi gelir. Öksürük ve boğaz ağrılarını giderici özelliği ile hasta kimselerin daha çabuk tedavi olmasını sağlar. Bademcikleri yumuşatır ve nefes alıp verişinizi kolaylaştırır. Enerji verir. Toksinlerin ter ile atılmasını sağlar. Bir su bardağını sabah yarım bardak, akşam yarım bardak olmak üzere gün içerisinde tüketin. Bahsetmiş olduğum tavsiyeler takviye amaçlıdır. Doktor reçetesi niteliği taşımaz. Kullanılan ürünlere alerjiniz olup olmadığını kontrol etmeden tüketmeyin. Geçmeyen, uzun süren problemleriniz için sağlık kuruluşuna mutlaka başvurunuz.